Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar, Mide oyunun en güçlü büyücüsünü aldım. Şu anki güncel metadan bahsediyoruz tabi. Syndra şu anda oyunun en güçlü midi arkadaşlar. First pick'ten aldık, counter yemeği göze alarak, çünkü Syndra videosu çekmem çok istendi biliyorsunuz. Sonunda Syndra videosunu çekiyoruz. Hero'na bahsedeceğim arkadaşlar. Bu arada trio girdik. Shima ve Togi. ADC Jungle Mid olarak arkadaşlar. Onların sesi yok. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar Duo Trio belirtebilirsiniz görüşlerinizi. Ve sesli videoda gelebilir. Ruh çiçeği Syndra kostümümüz var arkadaşlar. Bu kostümle girelim. Elektrik ver oynuyoruz Syndra'yı. Arkadaşlar şimdi Hero'dan bahsedeceğim. Bahsetmeden önce sizlerden ricam videoya ve bana destek olmanız. Videoya like atıp yorum atarsanız çok mutlu olurum. Kanalıma da hala abone olmayanların sayısı çok yüksek. Onlardan da ricam kanala abone olarak bana destek olabilirler. Şimdiden teşekkür ediyorum destek olan herkese. Evet arkadaşlar, şimdi rakibin pick draft'ına bakıyorum şöyle. Karşımızda Ahri var. Bariyerle oynuyor. Ahri de çok güçlü arkadaşlar bu metada biliyorsunuz. Ahri de buff alan şampiyonlardan. Gwen Jungle, Mordekaiser top lane. En güçlü oyuncu hero'lardan bir tanesi. Şampiyonlardan bir tanesi Mordekaiser. Nautilus, Miss Fortune bot lane'leri var. Bizim pick draft da kötü değil. Kafa kafaya bir maç olacak gibi. Mordekaiser çok güçlü pick. Onun dışında Ahri'yi kesmemiz zor olabilir. Bariyer girmiş. Şimdi arkadaşlar Hero'dan bahsedeyim. Syndra'nın olayı aslında pasifle rakibe skill tutturarak arkadaşlar pasif kasıyorsunuz. Partikül kasıyorsunuz. Bu partiküller ne işe yarıyor? Yeteneklerinizi geliştirmeye, upgrade etmeye ve yetenek gücünüzü arttırmaya yarıyor. O yüzden agresif oynamak gerekiyor Syndra'da. Rakibe skill tutturdukça partikül kasmamız gerekiyor. Pasif kasmamız gerekiyor. Ona çok dikkat edeceğiz. Maça başlamadan bir like, bir yorumunuzu alırım. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Q'muz bu şekilde karanlık küre fırlatıyor ve büyü hasarı veriyor rakibe. Önce Q açıp Q fırlıyoruz arkadaşlar. Q'yu geliştirdiğimizde de ilk Q'yu geliştireceğiz bu arada. Q'yu geliştirdiğimizde de fazladan bir karanlık küre yükü veriyor. Bu da ultinizin daha fazla vurmanızı sağlıyor.
Sonra W açıp W geliştiririz. W rakibi hem büyü hasarı veriyor hem de slow atıyor arkadaşlar. Hareket hızını azaltıyoruz rakibin. Şöyle agresif oynamaya çalışıyorum. Elektriği patlattık. O da vurdu elektriği. Ondan sonra E'yi biliyorsunuz arkadaşlar. E'yi tek başına attığında rakibi geri itiyor. Oha, bariyer bastı bu. Şimdi E skill'i 2 level oldum. Şöyle bir level üstünlüğünü kullanalım da. Ah lan, 2 level oldu da. Oy. O da güzel. Hatırı sayılır hasarlar atıyoruz birbirimize. Şu an hata yapan bayılır arkadaşlar koridorda. Hataya yer yok bu koridorda şu an. Skill tutturan kazanacak. Ahri de güçlü. Şimdi arkadaşlar E'yi tek başına attığınızda kombosuz rakibi geri itiyor. Stun falan atmıyor. Ama Q, E, W, E gibi combo yaparsanız rakibe stun atacaksınız. Birazdan göstereceğim. Pozisyon bulabilirsem. Oy, ormancısı geldi. Jaspek. Güzel. Şimdi arkadaşlar W upgrade'de bu arada ikinci W upgrade edeceğiz. Geliştireceğiz. Sebebi şu. Bir dakika, şunu bir kesmem lazım. Charm yedim. Şu an charm'ı yok. Yat oğlum aşağı. Ormancısına baitlemeye çalışıyor. Ama direkt kestik arkadaşlar. Sıkıştı duvarın oraya. Şimdi W upgrade edeceğiz arkadaşlar ikincide. İlk Q upgrade ediyoruz. Q fullleyip. Sonra W yani ikinci skill'i fullleyip upgrade edeceğiz. Hem W'nun hasarı daha yüksek hem de W upgrade size gerçek hasar vurmanızı sağlıyor rakibe arkadaşlar. Gerçek hasar demek yani tankla eritebileceğiniz anlamına geliyor. E upgrade'de de menzil artışı sağlıyor arkadaşlar. Ulti upgrade'inde ise E'miz tutmadığı için geri çıkacağız. E'm tutsaydı kesiyordum. Dodge 7. E tutturamazsak yat oğlum aşağı, bariyer bastı. Güzel. Ahri bir tur daha ölüyor arkadaşlar. Ahri'nin oyunu bitti. Kapı da çaldığına göre videomuz başlamış sayılıyor arkadaşlar.
Ulti upgrade'inden bahsediyordum. Biz konumuza dönelim. Şu Q'yu geliştirdik arkadaşlar şimdi. Ahri'nin oyunu bitti arkadaşlar şu an. Karanlık küre yükümüz olacak arkadaşlar. Bu da ultimizin daha fazla hasar vuracağı anlamına geliyor. Şimdi ulti upgrade'inde ultiyi geliştirdiğimizde en son arkadaşlar ulti düşük canlı, yani bir canlı kalanları infaz ediyor. Oy, hasara bak benim. Bayağı öne geçtim şu an. Düşük canlı rakipleri infaz ediyor ve eğer ultiyle kill alırsanız yakınında rakip bir düşman varsa takım arkadaşına da fazladan alan hasarı yemesini sağlıyor. Yani ulti upgrade bayağı önemli arkadaşlar aslında. Bota geliyorum. Botta bir dive girişimi var. Oy, beni gördü, geri çıktı direkt. Güven niye bu kadar hızlı koşuyor abi? Ghost mu bastı o? Çat. Yat oğlum aşağı. 3 kill olduk. Ben bayağı öne geçtim arkadaşlar. Bu Syndra inanılmaz bir snowball yakaladı. Şu an bak Ahri o çalıda bekliyor kanka, buraya gel. Şu Ahri'ye bir oynayalım. Ölsün o. Güzel. Ahri beni suda bekledi bize karşı ama başarısız oldu arkadaşlar bu pozisyonda. Gördüm çalıya girdiğini. Luden'in bitti. Bu hero'yla wave push da kolay. Hasarı da yüksek. Anlık hasarı da var. Kontrol büyücü. Şu anki metanın en güçlü büyücüsü diyebilirim arkadaşlar. İyi oynadığınızda. <laughs> Oy. Gördünüz mü hasarı? Ultim olsa ölmüştü. Ama şanslı çocukmuş. Ahri koridora gelemiyor arkadaşlar. 0-3 oldu Ahri. Bu arada Ahri de kötü pick değil şu anki metada. Yat oğlum aşağı. <laughs> Evet arkadaşlar, 60 partikül oldu. W'yu da evrimleştirdik. Upgrade ediyoruz W'yu da. Şimdi şuradan biraz plate alalım.
Çok rahat bir koridor geçiriyoruz. Rakip duramıyor karşımızda şu an. Syndra'nın gücüne bakın arkadaşlar. Yani oynadığımız elo da boş bir elo değil. Rakibe bakarız zaten oyun sonu. Şimdi ebedi küre alacağım. Kill kaçırmak istemiyorum. Tamam mı? Yani defansif gitmeme gerek yok şu anda. Defansif item almama ihtiyaç yok. Zaten öndeyim. Beni kesemezler kolay kolay. Hata yapmadığım sürece. Yat oğlum aşağı. Ahri'ye hayatının şokunu yaşatıyoruz arkadaşlar. İtem üstünlüğü. Ahri her seferinde inanıyor bize ama ya aslında yapması gereken bu. Ama koridoru kaybettikten sonra yapamaz bunu işte. Koridoru bir kere kaybetti. 0-5 oldu Ahri arkadaşlar. 5-0 oynuyoruz. Harbiden domine ettik yani şu an koridoru. Domination. Buraya bir face check gelir mi sizce Ahri'den? Beni görüyor mu o? Orada oynadığı. Şöyle bir stun koydum sana. Bariyerini aldım. Ultisi yok. Ultim yok arkadaşlar. Ulti atacağımı düşünerek bariyer bastı. Ama ultim cooldown'da. Cooldown biraz zayıf gibi onun ya. Çok geç geliyor ultim sanki. Şimdi arkadaşlar. Tanka da iyi vuruyoruz he. Ebedi küremiz de bitti. Gidelim bir item alalım. Hayır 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 hayır. Ulti atacaktı. Ya base'imi bozdu. Flash'ımı kaybettim arkadaşlar bu pozisyonda. Gelmez diye düşündüm. Ulti atsa ölüyorum bu arada. Ultisi yoktu herhalde ya da menzile mi giremedi? Ahri 0-5 çıktı koridordan. Kaç K gold attık? 3K gold diff'im var Ahri'ye. Arka minyonlara tek atıyoruz şu an.
Ahri gel kapışalım. 2 level diff'im var Ahri'ye arkadaşlar. Ultiyi attı direkt, stun yese öleceğini biliyor çünkü. Açıyı kapatarak yürüdüm ya. Ulti atmak zorunda kaldı. Atmasa ölüyordu. Şu blue'yu ben alayım. O blue bize lazım olacak. Aa, ölmedi o. Eyvah eyvah. Thresh bize sattırdı burayı. Varus ultimiz duruyor. Varus niye ulti atmadı abi? Morde ultiyi aldı. Orada Varus ultimiz gelse aslında arkadaşlar <laughs> biz burayı kazanırdık. NT dediğimiz anlar. Varus ultiyi boşluğa attı. Şimdi Shutdown kime gitti? Gwen'e gitti. Benim kötü arkadaşlar. Ejder'i verdik. FF geldi. Mundo gelmedi fight'a. Rakip top lane burada. Evet, Ejder vakti. Rakip top lane de gelmedi. Thresh bize burayı sattırdı gibi bir tık. Thresh'i yalnız bırakmak istemedim. Ben de öldüm. Thresh'e güvenmeyeceğiz yani ha. Ya orada oynasak kazanırdık aslında da. Çok güçlüyüm şu an. My bad diyor Thresh'te zaten. Ya böyle durumlarda takım arkadaşını satmak gerekiyor arkadaşlar açıkçası. İpiyi koydum ama öldü o çocuk. Of, 3v1'de kill çıkardım. Mordekaiser çok güçlü arkadaşlar. Shutdown Thresh'e gitti. Çok kötü pozisyon. Pozisyon diyorum, senaryo. Ya şöyle Shutdown'ın support'a gitmesi çok kötü oluyor arkadaşlar. Karşıdaki Mordekaiser bayağı top diff'i koymuş durumda şu an. Bizim Mundo hiçbir işe yaramayacak muhtemelen. Morde canımızı sıkabilir. Zhonya'yı aldım o yüzden. Morde ulti atarsa bana Zhonya basmak zorundayım arkadaşlar. Yoksa beni çok rahat kesebiliyor. Ahri'nin oyuna dönmesi çok zor. 0-5 çıktı koridordan. 5 kill aldık Ahri'ye karşı. Ama Gwen ve Morde de AP. Bak gel kes bunu, kes bunu, kes bunu. Yat oğlum aşağı. Morde'ye one shot attım az önce. Lan kimmiş lan bu Syndra arkadaşlar? Oy kes bunu da. Ahri'den bir flash. Ahri bize çok fena bilendi arkadaşlar.
Oy, yatın lan aşağı. Çetim size bir şey diyeyim mi? Bu Syndra bir tık kalın geldi rakibe. Ahri orada ulti flash yaptı. Flash atmasam ölüyordum Q'suna bu arada. Shutdown'umu istiyor. Ah be, 70 gold'um eksik. Arkadaşlar 60 gold bekleyeceğiz ya. 50 gold kaldı. Bu itemi almadan gitmek istemiyorum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Çok vakit kaybettik. Alalım item'ı, şu görüşe vurayım. Beni bekle, beni bekle. T-Rex tek başına gitti abi. T-Rex, alo. T-Rex niye tek başına gitti? Hasar yemiyor. T-Rex ulti bastı ananı avradını. T-Rex çok kötü kullandı. Şimdi arkadaşlar. Bak şu çocuğu keseriz. Az önce Morde'ye one shot attım. Morde bile şaşırmıştır arkadaşlar. O kadar lead aldım ki. Ulti upgrade edildi. Şimdi yandınız oğlum işte. Şu bir, şu iki. Hadi lan çık Morde, çık Morde, çık Morde. Kes bu Morde'yi. Ahri'yi de kes, Ahri'yi de kes önce. First Ahri. Oha, base'de vurduğum hasara bak ve oyunun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bu Syndra nasıl bir şey lan böyle? Meta'nın en güçlü büyücülerinden dedim. Görüyorsunuz arkadaşlar, Hero'nun yapabileceklerinin sınırı yok neredeyse. Çok rahat oyun kazanabilirsiniz bu şampiyonla. Evet, şöyle takımı da honorlayalım. Buraya kadar izleyenler arkadaşlar, keyif aldıysa eğer görüşlerinizi belirtin. Karşımızdaki Ahri 95 damga İmparatorluk ve Midmain. Görüyorsunuz neler yapıyoruz abi. Bu çocuk nasıl çıkmış lan bu eloya? İnanılmaz. Bu çocuğun bu kadar puan kasması normal değil mesela arkadaşlar. İlginç. Oynayışı görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyenler videoyu beğendiyse eğer kanala abone olup like atarsa çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.